Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin yüz yirmi sekizinci dersiyle birlikteyiz. Geçen ders JSON'ları işlemiştik. Bu derste X M L'i işleyeceğiz. Extensible Markup Language, genişletilebilir işaretleme dili diye çevriliyor ama siz en iyisi X M L olarak bilin. X M L dili web siteleri arasında paylaşım için verileri yapılandırmanın bir yoludur. Tıpkı JSON gibi. Tabi eskiden JSON'da JSON yokken X M L vardı bu topraklarda. Daha sonra JSON çıkınca X M L'in tahtını sarsmadı değil. R S S beslemeleri ve podcastler gibi çeşitli web teknolojileri X M L kullanılıyor. X M L oluşturmak kolaydır. Kendi etiketlerinizi oluşturmanız dışında H T M L'e çok benziyor. Tıpkı H T M L etiketleri oluyor ya. I yapıyoruz, ne bileyim H yapıyoruz ya da division atıyoruz. Tıpkı H T M L gibi X M L'de de etiketler oluşturuyoruz. Web servislerde, web uygulamalarda, A P I'lerde, mobil uygulamalarda, veri transferlerinde, sunucularda vesaire kullanılıyor. X M L farklı platformlar arasında veri transferlerini sorunsuz yapmak amacıyla tasarlanmış. Web sitelerinde sitemap oluşturmak için de kullanıyoruz. Biliyorsunuz arama motorları Google gibi diyor ki kendi sitende bir sitemap oluştur. Ben gelip senin siteni taramakla vakit kaybetmeyeyim. Direkt senin sitemap'ine bakayım. Hangi linklerin var yok onu göreyim. Hafızama indeksleyeyim. Veri tabanlarının aktarılması işlemlerinde kullanılabiliyor. Bunu ileriki derslerde gösteririm ben size. MySQL veri tabanlarını çıktı aldığımız ya da yüklediğimiz zaman X M L formatında alıp X M L formatında yükleyebiliyoruz. Ya da istiyorsanız şuradan göstereyim ben size. P H P MyAdmin. Bakın şurada sıfırdan P H P oluşturmuştuk geçen derslerde. Burada test adında bir tablomuz var. Buradan dışa aktar diyeceğim. Bakalım ben bu veri tabanımı dışarı aktarırken nasıl çıkarabiliyorum? Bakın S Q L olarak çıkabiliyor. Şurada P H P array, P D F vesaire çıkabiliyor. Ama şuraya dikkat edin. Bakın X M L olarak da çıkarabiliyoruz. Git dediğimde bakın masa üstüne dot X M L olarak kaydedecek. Yani dosya uzantıları X M L'in dot X M L'dir. Böylelikle dosya uzantı ismini de bilin X M L. İptal diyorum. Şurayı kapatıyorum. JSON ve X M L arasında farklar var. JSON X M L'e göre daha küçük, yani boyut olarak ve daha hızlıdır. Çünkü JSON'lar daha metinsel ifadelerdir. Sanki bir string yazıyormuşsunuz gibi. JSON X M L'e göre okunulabilirliği de daha fazladır. Çünkü X M L'de ağaç yapısı var. JSON'larda X M L'in aksine dil değildir. Bunu da bilmeniz lazım. JSON bir dil değil, metin formatı. X M L ise bir dildir. Bu yüzden JSON geliştirilebilir bir yapıda değilken X M L dil olduğu için geliştirilebilir bir yapıdadır. X M L belgesini okumak ve güncellemek, oluşturmak ve işlemek için bir X M L parser dediğimiz X M L ayrıştırıcısı olarak Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir olaya ihtiyacımız olacak. P H P'de iki ana X M L çözümleyici türü oluyor. Biri ağaç tabanlı ayrıştırıcılar, biri olay tabanlı ayrıştırıcılar diye iki farklı ayrıştırıcı var. Ağaç temelli ayrıştırıcılar tüm belgeyi bellekte tutuyor. Buraya dikkat edin. Tüm belgeyi alıyor, bellekte tutuyor ve X M L belgesini bir ağaç yapısına dönüştürüyor. Tüm belgeyi analiz ediyor ve ağaç öğelerine erişimi sağlıyor. Bu tür ayrıştırıcı daha küçük X M L belgeler için daha iyi bir seçenektir. Ancak büyük performans sorunlarına neden olduğundan büyük X M L belgelerinde ağaç tabanlı ayrıştırıcıyı kullanmayız. Ağaç tabanlı ayrıştırıcılara örnek olarak Simple X M L ve D O M gösterilebilir. Olay tabanlı ayrıştırıcılar ise belgenin tamamını bellekte tutmaz. Bunun yerine her seferinde bir düğümü okurlar ve gerçek zamanlı olarak etkileşim kurmanıza izin verirler. Bir sonraki düğüme geçtiğinizde eski düğüm atılıyor. Bu tür ayrıştırıcı büyük X M L belgeleri için uygundur. Daha hızlı ayrıştırır ve daha az bellek tüketir. Olay tabanlı ayrıştırıcılara örnek ise X M L Reader ve X M L XPath Parser. Simple X M L ağaç tabanlı bir ayrıştırıcıdır. Çünkü şurada gösterdik. Bakın ağaç tabanlı ayrıştırıcılar iki taneydi. Simple X M L ve D O M. Simple X M L ağaç tabanlı bir ayrıştırıcıdır. Simple X M L, X M L belgesinin yapısını ve düzenini biliyorsanız bir öğenin adını, niteliğini ve metin içeriğini almanın kolay bir yolunu sağlıyor. Yani X M L belgesinin içeriğine vakıfsanız bunu kullanabilirsiniz. Çünkü neyin nerede olduğunu biliyorsunuz, çekebilirsiniz. Simple X M L bir X M L belgesini bir dizi ve nesne koleksiyonu gibi yineleyebileceğiniz bir veri yapısına dönüştürür. D O M veya XPath, XPath ayrıştırıcı ile karşılaştırıldığında Simple X M L bir öğeden metin verilerini okumak için daha az satır kod alır. Şimdi bunları anlattık ama somut olarak yazmadığımız sürece hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Hızlı bir şekilde ben X M L dosyası ilk önce oluşturmayayım. İlk önce size P H P'de bir tane yazalım. Daha sonra bir belge olarak aktaralım. Bakın dediğimiz gibi X M L, X M L olduğunu anlatmak için şuradaki bildirimle başlayacağız. Küçüktür soru işareti X M L, tıpkı P H P'de de bunu yap-, yapıyoruz. Bakın yukarıda P H P etiketini de böyle başlatıyoruz ve şöyle bitiriyoruz. Yine X M L'in bildirimini de aynı şekilde soru işareti büyüktür ifadesiyle bitiriyoruz. Versiyonunu yazıyoruz ve hangi karakter setini kullanacağımızı belirtiyoruz. U T F sekiz. Ve bakın tıpkı H T M L etiketleriymiş gibi sanki bir division atmışım gibi burada not dedim. Siz burada Türkçe de yazabilirdiniz. Bak şurada Türkçe de yazabilirdiniz. Ben İngilizce yazıyorum ama siz Türkçe yapabilirsiniz. Buraları hepsini Türkçe yazabilirsiniz.
Not diyorum. Yani buradaki X M L verilerimde bir not tuttuğumu, sürekli bu notu alt alta yazacağım mesela örneğin. Geliyorum, kime gidecek? Kimden gelmiş? Onu yazıyorum. Buradaki etiketler kafama göre verdiğim etiketler. Yani bunlar kod değil. X M L'in kodu değil. X M L'de siz kendi etiketlerinizi kendiniz oluşturuyorsunuz. Kafanıza göre artık ne istiyorsanız. Burada başlık adında bir etiket oluşturdum ve içerisine hatırlatıcı dedim. Body, gövde adında bir etiket oluşturdum. Bakın tıpkı H T M L'de olduğu gibi kendi kendime bir body diye bir etiket oluşturdum. Ve içerisine bir mesaj ekledim. Bu şekilde kendi oluşturduğum bir X M L veri yapısı oluşturdum. Gelip bunu nasıl P H P'de çekip kullanacağım onu göstereyim. Bakın bunu bir string şeklinde yaptığım için şu an bu bir string ama şuradaki myXML adında bir variable'ın içerisine atadım. Ve geliyorum, diyorum ki bu variable'ı al, simple X M L underscore load underscore string adlı function'da işle. Artık bunun bir X M L olduğunu anladı ve onu bir variable'a atadım. Get X M L adında bir variable'a. Eğer bu çalışmazsa, eğer bu string X M L değilse şurada öldüreceğim kodu ve devamını okumasını engelleyeceğim. İşlem başarısız diyeceğim. Ama bunu yazmaya gerek yoktu. İlla ki bunu yazmamız gerekmiyor. Hani için yazdım? Eğer burada bir hata olursa bize bir hata versin diye. Bakın şöyle var olmayan bir variable ismi atayalım. Bakın işlem başarısız dedi. Hatta şöyle yaklaştıralım. İşlem başarısız. İşlem başarılı olursa şuradaki X M L'i bana çekip printr'la gösterecek. Bakın to dedi. Şuradaki veri gösterdi. From etiketinde şu veri var dedi. Heading etiketinde şu veri var dedi. Body'nin içerisinde şu veri var deyip bize gösterdi. Tabi bunu pre komutlarıyla da kullanabilirdik ama biz bunu for each ile kullanalım, daha mantıklı olsun. Görmenizi istiyorum. Hatta printr'ı pre ile göstereyim ilk önce. Bakın to, from, heading ve body. Tüm etiketleri ve içerisindeki verileri başarılı bir şekilde şöyle çekiyoruz. Ama biz for each ile ekrana bastıralım. Bir yerde çoklu veri varsa orada döngü olduğunu unutmuyor, unutmamamız gerekiyor. Burada getXML variable'ını aldık ve anahtar değer çiftine böldük. Şunlar anahtar olarak kabul edin. Şuradaki etiketleri. İçerisindeki değerlerde bir value, bir değer. O yüzden anahtar değer ikilisine parçalayalım. Key value. Ve burada hem key hem value kısmını gösterip break ile bir alt satıra inmesine sağlayacağız. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde hem etiketleri hem içerikleri bir döngü yardımıyla çekip kullandık. Burada göstermek istediğim bir başka kod ise hataları nasıl aktif edeceğiz ve hataları nasıl kullanacağız? Bir hatamız varsa bunu nasıl göreceğiz. Şurada gördüğünüz bakın library X M L'in kısaltması olan şuradaki ifade underscore use underscore internal underscore errors adındaki şuradaki function'a true değerini göndererek aktif edeceğiz. Artık hataları istediğimi belirtiyorum ve hataları bize göster diyorum. Şurada ikinci bir variable oluşturalım ve içerisinde bir X M L string'i oluşturacağım. Bakın yine bir X M L string'i oluşturduk. Burada bir X M L verisi var. İçerisinde document adlı etiketleri açtım ve bu document etiketlerin içerisinde user ve email adında iki tane etiketimiz var. Gördüğünüz gibi ağaç yapısı da aslında buradan geliyor. Etiket içerisinde etiket oluşturabiliyoruz. User etiketi ve email etiketi oluşturdum. İçerisinde verileri yazdım. Fakat kapatırken bakın yanlış isimler verdim. User'la açtımsa user'la kapatmam gerekirdi ama farklı bir şey oldu. E-mail ile kapatmam gerekirken farklı bir isim verdim. Yani burada bir hata yaptım. Geliyorum ve burada my X M L iki adındaki şu variable'ımı çekiyorum. String'i get X M L'in içerisine yüklüyorum ve diyorum ki eğer bu false yani hata verirse, yanlışa eşit olursa boolean olarak hataları ekrana yansıtmak istiyorum. Nedir bu? Library X M L underscore get underscore errors adındaki function'ı parçalıyorum. Burada error adındaki kendi oluşturduğum variable'ın içerisine atıyorum. Siz buraya hata da diyebilirdiniz. Türkçe isim verebilirsiniz. Error'ın içerisindeki message ile hataları listeleteceğim. Eğer else bloğu çalışırsa hiçbir hata bulamamış demektir ve direkt for each ile ekrana bas diyorum. Bakalım. Bakın hata yapmışız. Diyor ki sen diyor hatalı, hatalı kapattın diyor. Açtığın user'ı hatalı kapattın diyor. Şurada wrong user demiş. E-mail'i hatalı kapattın diyor. Ve bana uyarı veriyor. Eğer hatalı kapatmasaydım, sadece şunu hatalı kapatsaydım, bakın bir tanesinin hatalı olduğunu söyleyecekti. Onu da hatalı kapatmasaydım if bloğu çalışmayacak, else girecek ve doğru bir düzgün şekilde bana verilerimi verecek. Bakın çektim. User ve e-mail etiketlerini düzgün bir şekilde çekip kullandım. Bunun dışında göstermek istediğim şey aslında biz bu şekilde string şeklinde çok fazla çalışmıyoruz. Bu varsa X M L dosyaları olur. Şuraya gelip sağ tıklıyorum, P H P'ye new file diyorum ve burada note nokta X M L diyorum. Aslında şurada X M L dosyamız olur. Biz oradan yükleriz. Yani şunu alıyorum. Şuraya kopyalıyorum.
Bakın not adında ana bir root yani kök etiketimiz var. Tıpkı H T M L gibi. Şöyle göstereyim ben size. Bakın burada H T M L ana etiketi hatırlıyorsanız. Kapatırken H T M L ile kapatıyoruz. İçerisinde head oluyordu. Body, gövdenin içerisinde bir şeyler yazıyoruz. Sitemizin ana kısmı burada oluyordu. Tıpkı bunun gibi X M L'de de ana root kök bir X M L etiketi oluşturuyoruz. Sonra kendi kafamıza göre, zaten bu da kendi kafamıza göre verdiğimiz isim ama yukarıda bildirimi yapın. X M L bildirimi. Aşağıda da etiketler ve içerisinde değerler verin. Bu şekilde verileri tutuyoruz. Verileri tuttuğumuz bu formattan bir sunucudan diğer sunucuya veri alışverişinde bulunabiliyoruz. Örneğin al-, alıyoruz bunu P H P ile X M L'e dönüştürüyoruz. X M L verisi oluşturuyoruz. Sonra başka bir sunucuya gönderiyoruz. Oradan Java örneğin gelecek, bu X M L dosyasını okuyacak. Bu sefer Java'daki kodlarla işleyecek. Anlayacağınız birçok programlama dilinde veri alışverişi transferinde kullanmak için JSON ve bu X M L kullanılıyor. Aksi halde düşünün, P H P'den bir veri gönderiyorsunuz Java'ya ya da Java'dan başka bir programlama diline. Bu bayağı sorumluluk sorunlarını falan getiriyor. Bu şekilde basit bir şekilde gönderebiliyoruz. Bakın burada biz not nokta X M L'i çağırmak için şurada simple X M L underscore load underscore file dedik. Ve burada dosyamızın ismini yazdık. Tabi dosyamız şurada ana dizinde olduğu için ismini yazdık. Örneğin burada bir klasörün içerisinde olsaydı o klasörün ismini yazacaktınız. Örneğin deneme klasörünün içerisinde şöyle deneme klasörünün içerisinde slash diyecektiniz. Not X M L. Bu şekilde path'i, yolu vereceksiniz. Biz de ana dizinde olduğu için sorun yaşamıyoruz. Not X M L'i çek ve burada for each'te ekrana bastır diyorum. Bakın başarılı bir şekilde bastırdı. Başka bir dosyadan X M L verilerini bu şekilde okuyup ekrana listele. Ha, tek tek yapmak istiyor da olabilirdiniz. O yüzden şurayı yoruma alayım. Bakın get X M L buradaki to'ya ulaşmak istediğimi söylüyorum. Şurada to diye bir etiket vardı. Onun içerisindeki veriye ulaşmak için şu şekilde ok çiziyorum. Bir tire ve büyüktür işareti. To'yu bana getir diyorum. Bakın getir. From yazsaydım kimden olduğunu, mesajın kimden geldiğini yazdıracaktı. Mesajın bizzat kendisini yazabilirdik. Mesajın içeriğini yazabilirdik. O da body etiketlerinin içerisindeydi. Hatırlayın şurada. Bu şekilde verilere tek tek de ulaşmak istiyorsanız bunu yapabilirdiniz. Bu derste son olarak biraz daha gelişmiş bir X M L dosyası oluşturalım ve şuraya gelip sağ tıklıyorum. New file diyorum. Bakın books yani kitaplar nokta X M L. Kitaplarla ilgili bir X M L verileri oluşturacağım. Hızlı bir şekilde.
Bakın yukarıda X M L bildirimimi yaptım her zamanki gibi ve burada dedim bookstore, kitapçı adında bir X M L etiketi, ana etiket açtım. Yani siz buraya kitap, kitapçı de diyebilirdiniz. Ama İngilizce yazmak her zaman daha mantıklı geliyor bana. Sonra kitapçının içerisinde kitap adında verilerim oluyor. Ve bu kitapların içerisinde ben title, başlık, yazar, yıl ve fiyatı tutuyorum. Bunları da dediğimiz gibi yine Türkçe yazabilirsiniz. Burada önemli olan, bakın tıpkı H T M L'de division attıktan sonra class yazıyoruz, I D yazıyoruz, bir attribute yazıyoruz. H T M L'de bunlara attribute deniliyor. Ne yapıyoruz? Örneğin H T M L'in içerisinde language adında bir attribute yazıyorduk ve diyorduk ki bu Türkçedir. Bakın meta taglerin içerisinde attribute'ler yazıyoruz. Bunun dışında division'ların içerisinde attribute'ler yazıyoruz. Bakın division içerisinde class attribute'leri var. Gördüğünüz gibi. Tıpkı bunun gibi X M L'de de attribute yapabiliyoruz kafamıza göre. Ben diyorum ki bu kitabın kategorisi fantastik. Şu kitabın kategorisi web. Şu kitabın kategorisi fantastik. Sonra içeriye geliyorum ve diyorum ki kitaplarımın başlığını alacağım. Yazarın ismini alacağım. Yılını alacağım ve fiyatını alacağım. Gördüğünüz gibi bir veri var elimde ve bu veriyi ben bir sunucudan başka sunucuya göndereceğim. Bunun için X M L bana güzel bir format oluşturuyor. Diyor ki bu şekilde verilerini düzenli bir şekilde alt alta yaz. Etiketlerin içerisine. Ben o verileri çekip başka bir sistemde okuyacağım. Gördüğünüz gibi içerisindeki etiketlere dahil attribute verebiliriz. Language yani dil ne? Bu kitabın dili ne? İngilizce örneğin. Bu şekilde bir yapı, X M L yapısı oluşturabiliriz. Önümüzdeki derste X M L'e devam edeceğiz.